Merhabalar hanımlar. Hepiniz Elişi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel türbentime, bu güzel renklerimle e, ağır bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi, iğnemi alayım. Modelime başlayayım. Evet hanımlar. Şöyle ben modelimi biraz ilerlemiştim. Modelimin arayolu bu şekilde olacak. Hemen burada hanımlar modeli yapmak için ara boşlu hanımlar şöyle 20 adet boş zürafa geçtim hemen şöyle 21. sini sabitledim ara modelimi hazırlamak için şöyle ara modelimi nasıl hazırladığımı göstereyim şöyle hanımlar buraya sabitledim hemen diğerini geçiş yapıyorum şöyle bir yuva oluşturuyorum şöyle şu alttaki ipi de alayım orada gizlemiş oldum bu şekilde. Şöyle tepesine sabitledim. Burada iki tane minik pırpır hanımlar şöyle küçük hanımlar zürafa da denilebilir. Şöyle iki tane hazırlayayım. Hemen ilk yaptığımı geri döndüm. Burada hanımlar bir tane minik pırpır pır asılıyorum. Şöyle artırma işlemi yapar gibi. Hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Tepesine sabitleyeceğim. Burada da bir tane pırpır pır yapıp şöyle yuvamın içine iniş yapacağım. Bu Hemen burada hanımlar 3 tane bostu geçeceğim. Şöyle 3 tane hazırladım. Hemen üçüncüsüne geri dönüyorum. Burada tekrardan ara modelimi çalışacağım. ile başlıyoruz. Yanlarda pırpır pır yaparak sayımızı bile düşürüyoruz. Şöyle yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Ara modelim bu şekilde ilerleyecek. 6 ya da 7 tane ara modelden ekleyeceğim buraya. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle modelimi yapmak için Zemin rengimi iğneme alayım. Evet hanımlar adam modeli yapmak için şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Burada hanımlar 7 tane boş sıra geçeceğim. Hemen şöyle 8.sine sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar bu ipimi fazla bıraktım. Ben biraz fazla bırakmışım bu arada. Şöyle buraya sabitledim. Buraya 5 tane zürafa asılayacağım. Hemen bu fazlalığı keseyim. Evet hanımlar şöyle tutarak kazılıyorum ben. Hemen başa geri dönüyorum. Burada bir sıra daha ilerleyeceğim. Artırma işlemi yapmıyorum. Sayımı 4'e düşüreceğim. Şöyle sayımı 4'e düşürdüm burada hemen ters çeviriyorum şöyle bunun içinden şöyle geçip son yaptığımı içinden geçip tam kenara doğru sabitleyeceğim burada bunun içine hanımlar 3 tane pırpır hazırlayacağım pır şöyle minik hanımlar çok büyük olmasın Hemen ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada bir tane artırma işlemi yapacağım. Şöyle görmediğim için tek katını almışım. Burada tek taraf artırma yapacağım hanımlar sadece buradan artırma işlemi yapacağım ve altı sıra çıkacağım Şöyle hanımlar. Devam ediyorum. Şöyle 4. sıradayım. Šikina Şöyle hanımlar altı sıra çıktım. Hemen şöyle sayımı bile düşüreceğim. Artırma işlemi yapmayacağım altı sıradan sonra. Bu da şöyle sayımı bile düşüreceğim. şöyle biraz kenara doğru bu şekilde hemen buradan keseyim Evet hanımlar şöyle hemen bu kenara da aynı yaprağımızdan hazırlayalım şöyle hanımlar kenarda kalan zürafamızın içine sabitliyorum ipimi bunu tersten hazırladık hanımlar bunu da ön yüzünden hazırlayacağız artırmalarımızı hangi yönden yaparsak yaprağımız o döne şey o tarafa dönecektir. Bu şekilde bu taraftan artırma yaptığım için yaprağım bakın şekillendi. Bu tarafa döndü. Bunu da bu şekilde hazırlayacağım. Şöyle burada yine aynı işlemi yapacağız. 3 tane ile başlayacağız. 2 geri dönüyorum tek taraflı artırma yapacağız şöyle buradan artırmamı yapacağım ve devam edeceğim burada altı sıra çıktıktan sonra sayımı iki bir en son tepesini sabitleyip bitireceğim bu şekilde hemen şu yaprağımı da hızlıca hazırlayayım Hatta hanımlar şöyle tamamladım ikisini de hemen tekrar aynı rengim iğnemde şöyle hanımlar bakın ortada iki tane boş zürafa var hemen şöyle ikine sabitliyorum bir diğerine da bir yuva oluşturacağım şöyle hemen sıkmadan hanımlar şu altta kalan ipi gizlemek için aynı boyuta getirdim. Burada hanımlar tekrar yuvamın içine sabitleyip şöyle kenara doğru sabitledim. Şöyle hanımlar burada bir tane pırpırla başlıyoruz. Bunu dört sıra çıkacağım. Tekrar pırpırıma batıyorum bir tane pırpır pır asılıyorum. Şöyle 4 sıra çıkacağım. Şöyle 4 sıra çıktım. Hemen şöyle ikinci yaptığımın içinden tekrar geçip aşağı ineceğim. Şöyle. Şöyle son olarak yuvamın içine iniş yapıyorum. Ve burada tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Yine minik bir pırpır. Pır. Bunu da hanımlar 5 sıra çıkacağım. Hemen 5 sıra çıkayım. Şöyle hanımlar 5 sıra çıktım. Bunu da yine aynı şekilde yanlardan iniş yaparak yuvamın içine ineceğim. Son olarak şöyle yuvamın içine indim. Burada tekrardan bir tane pırpır. Pır. Şöyle hanımlar pırpırımı yaptım. Şöyle içinden aldım. Bunu da hanımlar yanda hazırladığım gibi 4 sıra çıkıp tekrardan yanlardan inip yuvamın içine sabitleyip ve ipimi geçeceğim. Hemen onu da hazırlayayım. Ee, sarı ipimi iğneme alayım. Evet hanımlar koyu sarı rengimi aldım. Açık rengi hanımlar tepesinde kullanacağım. Hemen şöyle tuttum. En baştaki şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle kenara doğru burada şöyle hanımlar şu boylarda 6 tane pırpır asılacağım şöyle hanımlar pırpırın boyu bu şekilde şöyle altı tane pırpır asılacağım Şöyle altı tane pırpır hazırladım. Ben şöyle düzeltiyorum elimle. İpimi buradan keseyim. Evet hanımlar. Bu şekilde. Hemen şöyle açık rengimi iğnemi aldım. Şöyle tuttum hanımlar. Bütün pırpırlarımı bir alıyorum. hepsini bir aldım. Tek seferde sabiteceğim. Burada iki tane sarı kullandım hanımlar. Koyusu alt kısımda açık rengi üstte kullandım. Hemen şu fazlalığı da biraz keseyim, kısaltayım. Şöyle hanımlar, şu ipimizi kısa tutalım. Şu ipi kısa tutalım. Hemen şöyle hanımlar pırpıların en ortasından arka tarafa iğnemi aldım. Burada saat yönünde şöyle 35 defa dolayalım. Şöyle hanımlar 35 defa doladım. Hemen şöyle kök kısmını kurtardıktan sonra gerisi kendiliğinden giriyor zaten. Şöyle bir yandan çıkarıp bir yandan da itiliyorum. Şöyle çıkarttım. İlk başta şöyle bir görüntü alacaktır. Şöyle tuttuğum alttaki ipi bunları şöyle yukarı doğru çektikçe şu ip genişleyecekti. Parmağınıza takın. Şöyle düzelte düzelte bir yandan da şöyle aşağı doğru itelim bakın bu şekilde hemen şöyle tuttum ve çekiyorum gelebildiği kadar hanımlar burada şu kadar bir ip boşluğu kalacaktır ne kadar çekseniz de o kısalır ama bitmez bu şekilde kalıyor hemen bunu böyle ters çevirdim bakın bu şekilde Şöyle en ortadan tekrardan geçirip buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Hemen şöyle en ortadan ön yüzünü alıyorum. Ve tekrar arkaya alıyorum. Bu şekilde çok sıkmadan hanımlar tekrardan şöyle ön yüzünden arkaya alıp sabitliyorum hemen buradan keseyim Evet hanımlar şöyle diğer motiflerimi de diğer renklerimle hazırlayacağım en ortaya da hanımlar şu ikisini kullanacağım tonları birbirine yakın koyu altı şu pırpırında açık rengi de üstteki şu düğümde kullanacağım hemen burada hanımların akışı var onu göstereyim sonrasında modelimi tamamlayacağım hemen ara yolu için akışını göstereyim şu ip boşluğunu hanımlar şöyle sabitledim buraya şöyle bir tane minik pırpır tepesine sabitliyorum hiç ipimi koparmadan bir tane atlayıp bir yerine geçiş yapıyorum. Tepe kısmını sabitledim, bitiriyorum. Kışı bu kadar hanımlar. Aradaki boş kalanları da öbür rengimle hazırlayacağım. Hemen şöyle modelimi tamamlayayım. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Evet hanımlar. Model bu şekilde. Hemen şöyle yandaki duruşumu göstereyim. Bu şekilde. Şöyle arasına hanımlar 7 tane dal bıraktım. Bu şekilde hazırladım. Modelim bu şekilde hanımlar. Şöyle de göstereyim. Evet hanımlar bu modele bir fiyatta vereyim. Bu sıklıkta hanımlar hazırlarsanız ağır bir model hanımlar dört kenar fiyat 1500 TL'den başlamalıdır. Daha üstte olabilir. İşçiliğiniz düzgünse hanımlar ağır bir model dediğim gibi. Ama bu sıklıkta yaparsanız arasını daha fazla açarsanız da fiyatı düşürebilirsiniz. Ee, bu şekilde hanımlar. Evet hanımlar, modeli beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Ee, bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.